Kimseyle işim olmaz.
Nefesinde yüzeceğin yüzümün kıyısına.
E daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız?
Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz?
Ayşe yirmi puanla performans birincisi.
Bitti taze, kusura bakma. Kafaya takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi
Ödülümüzü gidiyoruz. Tamam. Hadi.
Pop up, guess who, bitch? Pop up, guess who, bitch?
Hello.
Must be that whip that I ordered. And a new crib for my daughter.
Doğru, yanlış sen beni düzelt. Bekarım, bana da çeyiz olur dedin galiba.
Evet, e, kazanırsak. <laughs> Yok.
Aday var mı bu arada? Evet, hayali, ruhiye bir çeyiz.
Düşünüyorum o halde varım <laughs> şu an. Ya çok güzel bir ödül gerçekten, yine gereği düşünülmüş çeyiz seti gerçekten. E, artık bu çekli şeyleri, böyle kazançlı olan şeyleri biz kazanamadık. Hep onlar aldılar. Artık sıra